Ünlü İtalyan markası Trussardi'nin Dubai El Furjan'da yaptığı muhteşem bir projeden sizlere bahsetmek istiyorum. Projemiz 10 katlı 2 tane binadan oluşan sosyal tesis ve yaşam alanları mevcut. 100 metre yüzme havuzu, burada spor salonları, açık alanda kamelyalar, koşu bantları ve fitness salonları, tenis kortları, 1+1 stüdyo, 2+1 bu şekilde burada komple dairelerimiz. Üstelik balkonlarında havuzları da mevcut. Altında 2 katlı muhteşem otopark imkanları, yine altındaki dükkanlarla, işletmelerle günün her saatinde gurme lezzetleri, market alışverişlerinizi çok rahat yapabileceğiniz, sizlere çok kaliteli bir yaşam vaat eden bu muhteşem nitelikli projemizde stüdyo 1+1, 2+1 dairelerimiz mevcut. Yine bu binada da ofis katlarımız var. Buralarda da yine bir ofis kurup ofis olarak da yine şirketinizi idame ettirebilirsiniz. Bu muhteşem İtalyan imzalı moda tasarımı devi Trussardi'nin projesini daha yakından incelemek için Emlakyap Global ailesiyle iletişime geçin. Dubai'de sizleri en doğru projelere yönlendirerek kazandırmaya devam ediyoruz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.